Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Punch Club oynayacağız. Punch Club'dayız. Ee, en son enerjimiz bir düşükmüş. Yani o kadar düşük değilmiş de. Değil mi? <laughs> Konuşamıyorum. Değilmiş de şey yatacağız şimdi. Bir yatıp enerji toplayalım. Bir yetmiş enerji olsa iyidir. Şöyle bir gel. Şu an iyi enerji. Yiyeceğimiz de iyi, enerjimiz de iyi. Dövüşe gidebiliriz ama dövüşten önce spor salonuna uğrayacağız. Çünkü tabii yani çevikliğimiz gitmiş. Çevikliğimiz naneyi yemiş şu anda. Hatırlarsanız bir şey alacaktık. Spor malzemesi alacaktık. Spor ekipmanı. Dayanıklılığı üç yapalım. Çevikliği iki yapalım. Sonra direkt dövüşe gidelim. Dövelim rakibi. Sonra şey almayacağım. Yani tekrar kaydolmayacağım lige. Ki biraz hani antrenman yapıp geliştirelim kendimizi. Yani bir şöyle yapalım. Şunu gücü bir altıya çıkarsak iyidir. altı dört iki olmaz. altı dört üç olsun. Hatta altı beş altı beş dört olsun. Yani. Şimdi hedefimiz o. Şimdi direkt gidebiliriz dövüşe ama o kadar yaptık çevikliği. Hadi üç yapalım ondan. Gitmiyor o kadar ya, tamam yaparız üç. üç yapılır. Bitmez ya yiyecek. Ya bitiyor. Nereden şey alabiliriz? Çeviklik. Bundan alabiliriz bence. Yani keşke bunu yapsaydık ya. Hem dayanıklılık hem çeviklik veriyormuş. Hemen ufak bir yiyecek var mı şurada? Enerji içeceği. Bize enerji değil de yiyecek lazım. Çikolata iyidir. Yok. Protein deposu gel. İki tane bundan gömdük. Devam ediyoruz. Gel gel. Gün bitmeden şunu da üç yapalım. Şimdi dövüş zamanı. Şu an yıktım onu. Gel dört x al dövelim de. <laughs> Direkt dövelim şunu. Tak tak vuruyor. sekiz yedi yedi sekiz. Bu da güç kasıyormuş da bizde bayağı var. Bir de enerjisi bitti. <laughs> Benim enerji bitmiyor. Şunu aldık ya, çok iyi ya. Ligde beşinci mi oldum? Ligde beşinciyiz. Çok ya, çapraz yumruğu açabiliriz. Biraz motivasyonla daha fazla güç antrenmanı alabiliriz.
Şuna geçip direkt çeviklik alabiliriz de gerek yok. Hemen çapraz yumruğu açıyorum. Sonra biraz motivasyon değil. Ee, üç seviye yumruğa geçeriz. Oradan etli koşucuyu alırız. Çevikliği dörde tamamlarız. Şimdi önce bir ha, dövüşü zaten yaptık. Kayıt oldum yanlışlıkla, olsun. Hemen gidelim. Bir yatılır şu an. Yatar mıyız? Yatarız bence de. Bence de yatarız. Bir dövüş var mı? Yarın dövüş varmış bir tane. Girebiliyoruz. Belki girebiliriz. Üst düzey bir, üst düzey bir dövüş yapabiliriz. Ya yedim gitti bunu da. Biraz uyuyalım da bunu yiyip. Güzel. Düşmedi bizim dayanıklılık. Dövüş var. Girebilir miyiz? Bence bence alırız ya. iki beş üç. Oo, hızlı. Jareo. Kaçış şansı yüksekmiş. Daha fazla vuran yumruğu alabiliriz. Kemiği kırıyor bizimki. Bu adam. Bizimki değil, bu adam. Yanlış oldu. İyi. Bizimki fazla vuruyor da adam hızlı vuruyor. sekiz, on. Abi al şunu, gözünü seveyim. Abi birkaç tane combo alsam var ya. Aa, adam çatır çutur vurdu. Sakatlanmadık. Sakatlanmadık. <laughs> Canımız gitti ama. Bir yatalım. Bir yatalım. Enerjim tam. Canımız yok abi. Gidelim işe. İyi, yirmi dolar aldık bari. Gel bir elli daha. Hatta bir elli daha bundan sonra. Ya bir elli daha gelir. Mutsuzuz ama şu an. Yapacak bir şey yok. Mutlu olmak için para lazım, hadi. Çok iyi. altıyı ver, gidelim spor malzemesi alalım. Ve kendi spor aletlerini almadan önce spor salonunda karakter yükselmek istemiyoruz. Karakter berbat insanlardan vücut yaparsanız zor durumlara onlara başa çıkıyoruz.
Abi. Dö- döverim ki ben bunu. Sana bir söyleyeyim mi? İçinden geçerim. Canım az. Canım az değil. <laughs> Haha. Sen mi bana kafa tutuyorsun? Ha bücür. Sen nesin? Hızlı mısın? Of, ben de fazla vuruyorum. Versene şunu onu. Vur, vur onu. Sen mi paramı alacaksın lan? Ha? Serseri. Ya şimdi altı param bitti abi. Param bitti ya. altıyı boşuna verdik. Ben ne alacaktım? Koşu bandı alacaktım. Aynen. Şeyi aldık. Koşu bandını alacağız. Sonra küçük kum torbası. Artık evde çalışacağız abi. Para vermeden. Cebimde artık o kadar para da yok. Bakalım. Güzel. Oluyor burası. Yakında kazanacağız. Biraz motivasyon alabiliriz ama gerek yok. Şimdi şöyle hemen şunu açalım. Çevikliği arttıracağız. Bugün dövüş var da. Ya gel direkt girelim. Canım az ama benim ya. Canım azken girmesem iyiydi. Her kaybedeceğiz ama belki kazanırız, sana bir şey söyleyeyim mi? Aa, kazanıyoruz. Gerçekten kazanıyoruz. Aa, ama fazla vuruyor bu. Aa, enerjisi bitiyor ama. Bak biraz daha dodge'lasak enerji bitti şu an. Canı, canını bayağı indirdik. Bayağı indirdik canını. Biliyor fazla ya. Oo, çok iyi. Ha, aldık. Bu canla aldık. Ben kara yumruk. Kara yumruğu kimse yenemez. <laughs> Bir de canım yüksek olsa yani neler yapacaktın kim bilir. Canım yok. Kayıt olmayacağım abi. Bu sefer sadece evde çalışacağız. Yemeğimiz kalmamış. Merhaba Apu. Şöyle üç tane ver. Güzel, üç tane iyidir. Şimdi eve gideceğiz. Yemek yiyeceğiz. Şöyle. Enerjimiz yok. Şu yiyecek kaça düşecek? Sen söyleyeyim mi? Yiyeceğin tamamını enerji verelim be. Sonra yiyecek yiyelim bir tane. Yeter bu kadar. Şimdi de bir tane et gömeceğiz. Güzel. Sonra para kazanacağız. Tekrar et alacağız. Çünkü çok para kazanacağız. Ya daha doğrusu yüz elliye ihtiyacımız var abi. yüz elli ile o şeyi de alalım. Kum torbası mı neydi işte onu. Onunla hızlı hızlı kasarız artık.
Enerjiye ihtiyacım var. Enerjim bitti. Tamam, işe sonra devam ederiz. Eyvallah. Eyvallah Apu kardeş. yetmişim vardı, yine yetmişim var ama olsun. Ee, bu açlıkla hemen gidip uyuyalım, sonra bir yemek yiyelim. İşe gidelim tekrar. Tamam, kazanalım kazanalım. Çok güzel. Gel yemeği göm, gidiyoruz. İki tane daha iş yapsak oluyor. Güzel. Alıyoruz torbamızı, sonra artık hiç şeye para ödemeyeceğiz. Hatta hiç para ödemeyeceğiz. Çok iyi olacak. Tamam, artık ödemeyeceğiz abi para. Şöyle otobüse gidelim hemen. Çok güzel. Hepsini aldık. Bütün her şeyimiz hazır. Şimdi evde ölümüne <laughs> çalışabiliriz. Önce bir yemek mi alsak? Yemek almak için bir çalışacağız şimdi. Yani antrenman verimini etkiliyor. Ruh halimiz kötü. Şimdi şöyle bizim ruh halini yükseltmemiz lazım. Çok güzel abi. Yükselt, yükselt, yükselt. Tamam, yeter. altmış iyidir. Yemeği yiyelim. Gidip çalışalım abi. Yani çalışacağız çünkü para yok. Bir elli yeter bize. Tamam, güzel. Yani şöyle aldım. Güzel. Şimdi bu böyle hemen kasalım. E, üzgünüz ama. Üzgünüz abi. Dur. Dur. Üzgünüz. Yatalım. Enerji alalım. Yatıp enerji alalım. Şöyle.
Sonra yemek yiyip biraz çalışalım. Çevikliği üç yapmaya uğraşalım. Dayanıklılığı da yapalım bir şeyler dayanıklılığa. Şimdi antrenmanımız iyi geçer. Geçmiyor. Yemek yiyelim. Yok, yemek yemeyelim de şey yapalım. Heh, televizyon izleyelim biraz. altmışa kırk altı çünkü. Evet. Geliyor şu an ruh hali geldi. Tamam. Bize altmış, altmış beş yeter ya. altmış beşe olur. Güzel. O bayağı veriyor. Bayağı puan veriyor. Şunu bir üçe çıkaralım. Güzel. Yok, ağırlık değil, o değil. O değil, şu şu. Ona değil, ona değil. Güç kasmayacağız. Gel. Bu çevikliği de üç yapsak. İsabet oranımız yükselir. Güzel abi, düşmez düşmez. Çok iyi. Hemen dayanıklı bir üçe çıkaralım tekrar. Ya bir ona bir ona. <laughs> Acıkmışız. Hemen yemek yiyelim. Bir daha basalım. Gel. Aa, niye bu kadar azalıyoruz ya? Ama üç yapmalıyız onu. üç yapalım, sonra diğerlerine geçeriz. üç olur bu arada, olur olur. Az geliyor ama geldi. Geldi geldi. Güzel. Şimdi bu halde işe gidelim. Bir elliyi kazanalım. Artık para da vermiyoruz abi. Çok iyi, iyi yani işimize geldi o. Ha, işimize geldi. Şöyle. Ya kayıt olabiliriz abi. İki gün sonra dövüşümüz var. Ben şu dövüşe gitmek istiyorum şu an. Merhaba Apo abi. Buyur. Alayım ben. Hadi görüşürüz.
Şöyle bir olmaz mı? Çok güzel. üç olsun yeter. Ha helal. Çok iyi be. Tam da uykun geldi ama dövüşümüz var. Hazırlan, bu sefer kesiyoruz bunu. Yok, bu daha iyi, bizim yumruk daha iyi, on vuruyor. Yani ne oldu? Canım azdı öncekinde, gel şimdi. Öncekinde hem can azdı hem de kötüydük yani. dört iki iki bir şeydik. Şimdi bayağı vuruyoruz. Adamı çiğniyoruz resmen. Şu an bayağı yiyoruz yumrukları. Niye atmıyorsun? Aa, adamın enerji bitti bu arada. Bizim de bitti ama. Önce onun bitti. Güzel. Yere de yıktık. iki puan. Oo, çok güzel. Çok iyi. O ne abi? Kırmızı göz. Kırmızı göz artıyor. Neler? Ara, ara sıra gelir ve yeni dövüşçüler yapar ama sadece şampiyonları davet eder. Ha. Tamamdır, çok iyi. Şampiyon olacağız abi. Ayının yoluna gitmek üzereyiz. Ama önce etli koşucu nasıl çıkamadık ya? Ha, dört olması lazım. Hemen dört yapalım, etli koşucuyu alalım. Bu sefer de dö- şey dördün altına düşmez e, dayanıklılık. Bu da işimize gelir. Çok iyi. Ama daha cebimde para da var. Para da kazandım. <laughs> Çok iyi. Bir de dövüşümüz var iki gün sonra. Tamam, iki güne ben o dört yaparım. Dayanıklılığı. Gel hemen çalışıyoruz. Dayanıklılığı dört yaparız bununla. Aynen. Çok iyi abi. Video kaç dakika oldu? on yedi dakika olmuş. Güzel. Bir dördü yapalım. O dövüşe de girelim, son dövüşümüze. İki gün sonraki dövüşe. dört olacak. Sakın bak. Tam dört olduğunda durdur. Yok, güzel. Tam bastığımda değildik ya. Açtım. Artık düşmeyecek dörtten. Çok iyi. Şunu da dörtten düşürmek iyi olur. Yani çevikliği. Ya yatalım biraz. Şimdi çevikliği de dört yapacağız.
Artık hani işe gitmek istemiyorum. Sadece dövüşle para kazanmak istiyorum. Yani şu dövüşler para veriyor, bayağı para veriyor. O yüzden sadece çalışacağız abi. Sadece basacağız yani, öyle diyeyim. <laughs> Gel dört yaparız bunu da. Sonra sadece güce basarız. altı yaparız gücü. Gel hemen şuna gel. Artık tam verim alamıyoruz bundan ama dört yaptık. Yaparız dördü. dört olur ya hadi. Zorla biraz abi, zorla. Ha. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Güzel. Düşmez değil mi? Düşmez, düşmez. dört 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 olduk. Devam abi, devam. Yemek yedin, devam. Ya biraz büyüse yeterdi o. Gel şınav çek. Böyle arttırırız. Artık vermiyor zaten puan. Eşit eşit arttırıyoruz. Güzel. Çok güzel. Dövüşümüz var abi. Hadi bakalım dört dört dördüz. Lenny Moskowitz. Dayanıklılığı var. Ama kötü yani. Biz döveriz bunu. Aa. Gücü geçici olarak bir artıyor. Bizi dövüyor bu arada bu. Yok, enerjisi hızlı bitiyor benden. Bir de biz fazla vuruyoruz. Yamulttum. Tamam. Yamulttuk. Hadi şişkoyu ya, hadi. Ha tamam. Düştü. Güzel, yedi puan verdi. Ne oluyor? Ders sen yapınca çok basitmiş gibi görünüyor. Yalnız borç problemi var. Ona yüklü bir meblağ borcum var. Üçüncü rounddan biraz şekerleme yapabilir misin mesela? Bu isim yap. Tabii Miki ziyaret edelim abi. Niye ben vermem? Evet yani biraz öyle.
Ha. Benim doğru ellerde. Ha? Madalyon mu? Madalyon. Aa, iyiymiş. Takalım. Tamam ve üç arkadaşı madalyon korumak için and içmişler. Aa. Of. İyi, çok iyi. Yani bize Punch Club demeye karar vermiştik. Kırmızı şişe kapağını seçtik. Evet. <laughs> Çok güçlü parça. Madalyon Silver'e verme hatasına düştüm ve onu geri almak senin hakkın. Silver. Ne olması gerekiyordu onu sanırım. Ben ne değil. Borcumu kapatmak için Don'a mı verdin? Don'u ziyaret edeceğiz. Bakalım. Sen kimsin benim? Benim madalyonumu alıyorsun. Bir dakika. Don kardeş hoş geldin. Elimde. Ya dövüş. Yakında büyük bir dövüş olacak. Katılabilirsin. Tabii ki. Tek sorun katılmak için profesyonel karta ihtiyacım var. Ama henüz kart elimde değil. Şimdi kartın elinde olsun. Profesyonel kart. Mücadele finallerini kazan. İşte o zaman kendine profesyonel bir dövüşçü diyebiliriz. Evet. Çaylak Ligi'ni kazanmamız gerekiyor. Yeni görevimiz. Evet, izleyiciler like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.